Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kağıttan uçak videosu yapacağız. İlk önce böyle bir kağıt alın. Sonra da ilk önce böyle katlayın arkadaşlar. Göstereceğim. Böyle katlayın. Ondan sonra o katladığınız şeyi böyle açın. Açtık. Sonra böyle yapın. Arkadaşlar göstereceğim. Çok kolay jet uçak yapın arkadaşlar. Böyle. Sonra da arkadaşlar dur. Böyle. Sonra böyle. Daha sonra da yanında aynı yapıyoruz. Böyle. Sonra o aşağıda çıkıntı kaldı ya arkadaşlar. Orayı katlıyoruz. Ben katladım. Arkadaşlar böyle. Oraya bakın. Evet. Böyle katlıyoruz. Sonra oradan tutup masanın böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Üstünden de geçin. Sonra kanatlarını şeye gelecek kadar, o boşluğa gelecek kadar açın. Arkadaşlar durun, pek yapamadım. Çünkü daha yeni öğrendim. Ucunu sivri yapamazsam özür dilerim. Böyle.
Yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi arkadaşlar. Ve uçağımızın sonu böyle. Bir uçuralım mı arkadaşlar? Uçuralım. Uçurayım mı? Arkadaşlar. Uçurayım mı? Uçtu. Alayım. Arkadaşlar, uçağımızın sonu böyle. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.